Adım Şevki. Soyadım Savram. Büyükdere'de oturuyor. İşte Kaç yaşındasın Şevki? 12. 12 yaşındasın. Ee, koyuna geldin. Bugün günlerden pazar okullar da yok artık. Yok. Ee, Şevki şimdi e, nasıl koyunculuk? Nasıl? Sen Sakın. beğeniyor mu? Beğeniyorum. Ha? Zaman geçiyor mu koyundan başında? Geçmesin o Cüknur abi ya. <laughs> Koyunun yaydın mı geçer. Evet koyunu yaydın mı geçer. İşte Bunları yayıyoruz 7'ye 8'e kadar. Şevki bunlar süt hayvancılığı yapıyor. Evet, değil mi? şimdi süt hayvancılığı. Bunların... Siz geçen sene süt, süt sağdınız mı? Sağdık. E, kaç koyun bu sağdık? Bu koyunlar yoktu yalnız. Ha bu koyunlar A, yoktu. Ağır koyunlardan. Yeni mi aldınız siz bu koyunları? Evet. Geçen sene de başka koyununuz vardı herhalde. Aynen. geçen, geçen sene de 60 koyunumuz vardı. 60 koyun sezonda 60 koyun sağdın mı Şevki? Sağmadık. Doğuranı sattık. Ha doğuranı sattınız. Ha. E, e, hiç sağmadınız mı geçen sene? Bunları sattık. Bu çin, Çilgi koyunları aldık şunları. Hayır bu çilgi koyunları. Kaç tane de bu çilgi koyunlar? 40 tane de. 40 tane de. Bunları sağdınız herhalde evet. değil mi? Bakıra döktünüz. Kaç koyundan kaç kilo süt sağdın Şevki? Bu 40 koyundan 70 kilo süt sağdık. 70 kilo süt sağdık. Peki bu sürekli merada mı yoksa mesela merada yayıp içeri gidince hayvana süt yemi verdiniz mi? Vermedik. Vermediniz. Sadece merada 70 kilo Meredim, süt sağdınız. Evet. Bir de koyun. yonca. yonca... Bir de dama geldi mi? Ha dama geldi bir de yonca verdiniz. Ama süt yemi falan yok. Sadece evet. yonca verdiniz. Ama Vallahi. ben şunu fark ettim hayvancılık hayatımda. Bakla koyuna aşırı süt yaptırıyor. Bakla. Bakla. Ha. Şu bizim dağla bakladı. 70 kilodan 85 kilo kadar süt sağdık. 15 kilo fark etti. He? Etti. Çok büyük farkını yaşadık. Baklada koyunu yaydın mı? Sütü dökersin. Sütü dökersin. Yerlerin e o zaman... yarı yeri köpük olur. <laughs> o zaman biz şey yapacağız. Şey, Regras ekmeyeceğiz. Arpa ekmeyeceğiz. Bakla iken mali. <laughs> ya Reglas da bizim on dönüm var, dört dönüm de bir yerde var. Ha. Reglas da iyi. Değil değil mi? için. O da süt yaptırıyor Şevki çünkü. Yaptırıyor da çok çepel geliyor. Nasıl? İçinden tur otu tohumu, ısırgan tohumu çok fena oluyor. Şey. şey çıkıyor değil mi içinden? Bizde Pisli yabani ot geliyor. Yabani ot geliyor çok. E valla onun çözümü de var Şevki de biz bak çözümünü bulamadık onun ya. Valla da... çözümüne bastıyım pulluğu. Gece. Evde yatamıyorum Murat. Bu geliyorum onda onları da dolaşıyorum bunları. Koyunları. Acaba doğurmuş koyun var ha, mı? var mı? Doğuracak koyun. Keyfine koyu... bakıyorum. Doymuşlar mı diye bakıyorum. Doğuracak olan Hadi. koyun var mı? Şey ki hastalığı mı anlar mısın böyle koyunun? Belli olur yani Uğur abi. Yok sen anlar mısın? Anlarım Mesela ya. 90 koyunun içinden bir koyun hasta olsa. Anlar. Anlar mısın? Anlarım. Bir bakışta anlarsın yani. He? Mesela bu koyunun işi var. Bu koyun keyfi iyi. Heh. Mesela Mehmet bir şey yok. Bir şey yok yani. Sadece çobancılıktan hayat sürülmüyor ki. Tabi her şey hocam bunun. Bir bakışta anlaman lazım. 90 mesela koyun. Mesela paytar geliyor buraya. Veteriner hekimi. Hı. Oyun hasta oluyor. Bir gram yine 150 lira. Bak işte. Biz bundan ne kazanacağız bu koyundan? Senede bir... 500-600 liralık süt sadece mesela. Bir koyundan. Bir koyundan. Evet. Daha ne bileyim ya. Ay. Şimdi sen buradan nereye gidiyorsun Şevki koyunla ala bu koyunlar hep burada mı yayılıyor? Yok burada yayılır mı ya? Yayılım var burada. Yılgına gidiyor. Burada ya burada yayılım yok mu? Yok. Ya buradan yok. 6 kilometre ileride bir yerimiz var oraya gidiyoruz. E yine de burada da koyun doya Şevki. Doya da işte. Çok yaymak ister buralarda böyle. Çok ya. yaymak ister. Gittiğin yerlerde ot bol mu? Bol. Böyle bir karış yonca. Oo bir karış yonca. Hay orada da yonca talanız var. Var. büyük. 13 dönüm. Başka arkadaşlarda da var. O onu zaman dönüp... yonca tarlasında varsa Şevki siz yoncaya da para vermiyorsunuz. Değil mi? Evet, bedava. Bedava yonca. Valla bedava hayvancılık o zaman Şevki bu değil mi? Valla bedavası da değil Nur abi. Şimdi doğuracak bu koyuna yem istiyor. Yemin çuval olmuş 150 lira. Süt yemi mi veriyorsun? Doğurduktan sonra veriyor Tabii. mu koyunlara süt yemi? Veriyoruz. Başka ne Vermiyor? veriyorsun? Vermezsen ne yapacaksın? Hayvanlar galiba bunu gerekiyor yani. Gerekiyor galiba. Vermen zorundasın. Tabii. Kuzu, kuzu yoksa kuzudan verim alamazsın. Alamazsın. Süt Sütten verim alamazsın. Aynı. Ama kuzuyu büyüttü mü? Kuzu altından geçti mi? Sağma başladı mı? Süt yemini kesiyordu değil mi? Süt yemini kesiyormuş zaman. E, 70 kilo süt sağdım diyorsun şey geçen süt sene. Sağdık ya. E, 7 kere 749 her gün 490 lira. 490, 500. <laughs> Değişiyor. Değişiyor. E, gider ne oluyor bu arada? Vallahi gider yonca'nın ballesi 25 lira. Bu koyunlar bir günde 8 balle ot basıyoruz. 8 balya açmadığınız zaman. Ha açmadığın zaman. Günlük 4 balya. Sabah 4 balya, akşam. Aynen. 90 koyun var, değil mi Şevki? 40 40 koyuna verelim şimdi bunlara. verdik mi? 10 balya yün veririz. Tabii 10 balya. Biz öyle koyuna 3 balya verip de koyunu kapatmayız. Bakacaksın koyuna, oyuna. Baktın mı verim alırsın? Ha. Sen koyuna bakarsan koyun da sana bakar. Baka. Eskiler böyle derlemiş. Kışın zor oluyormuş Şevki. Kışın her şeyin zorluğu var ya. Değil mi? Kışın, kışın daha zor oluyor. Bu nereye bakarak. Çamur oluyor. Çamur buna. oluyor. E sen sağım biliyor musun Şevki? Sağımda yardım ediyorsun mu? Ediyoruz. Ay Biz maşallah. Biz abimle. Ya abin kaç yaşında? 15, 16 o aralarda. 15, 16. İkiniz 90 gün sayıyorsunuz mu? Valla bravo Bir Şevki. Bir buçuk saatte tamam. Bir buçuk saatte. Valla bravo Şevki. Şimdi ya. sen, seni burada izleyenler var ya. Valla takdir edecek Şevki nasıl desem İstanbul'la kaçın bu yana. <laughs> Gelin yerleşin. Böyle bir talla alın. Kurun Barakadan evinizi. Değil mi? Kurun Barakadan evinizi. Yatın ee, kalkın. Valla sen Mis git... gibi bak mis gibi doğa. Bak da karşılığa da. Tabi karşılığa da. Şu hangi dağ Şevki şurla? Buna Alaçalı diyoruz biz. Alaçalı. Böyle, heh, Alaçalı. Şu ana şu arkadaki dağlar. Şu arkadaki. Sarıkaya öyle otur uyanın Evet. Öyle yakın da Şevki buralara. Dağlara da gidip geliyorsun gezme. Boyunla çıkıyor mu dağlara? Dağlara çıkmıyoruz ya bir şey yok. Şıkır şıkır daş. Şıkır şıkır daş değil mi? Bir boyun? bahar ne oluyor? Var mı senin yaşında akranında köyde böyle hayvancılık yapan? Yok. Yok değil mi? Herkes bilye oynuyor, kart oynuyor. Bisiklet <laughs> biniyor. Evet. Eline sopayı alan yok yani değil mi? Yok atam balan kuş vurmasını biliyor o kadar. <gülüyor> vallahi şey <laughs> Şevki. Biz de çıkartıyoruz boynağımızı yayıyoruz buralarda. Vallahi en güzeli Şevki senin ya. Havada vallahi ne kadar güzel.